Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürcan. Rise of Kingdoms'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde Ramazan Bayramı etkinliğine göz atıyoruz ve şehrimi de şöyle ufaktan bir gösteriyorum size. Fakat öncesinde kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Ramazan Bayramı etkinliğiyle ilgili kurallardan falan bahsedelim şimdi. Genel bakış, krallığındaki diğer valilere muhteşem bir Ramazan Bayramı ziyafeti hazırla, değerli, değerli ödülleri kazan. Koşullar, bu etkinliğe katılabilmek için belediye binanın en az 8. seviye olması gerekiyormuş. Nasıl katılınır? Bu etkinlik iki aşamaya ayrılmıştır. Hazırlık aşaması ve ziyafet aşaması. Hazırlık aşamasında 1. Şehrindeki kaynakları topla, gizemli tüccardan ögeler satın al, birimleri eğit, barbar kıtalarını alt et, haritadan kaynaklar topla, müttefiklere yardım et ve Ramazan malzemesi sandıkları kazan. Sandıkları açarak rastgele malzemeler elde et. Her gün sana 3 yemekten oluşan bir menü verilecek. Topladığın malzemeleri kullanarak bu yemekleri pişir. 3. Krallığındaki diğer valilerle malzeme takası yapabilirsin. 4. Pişirdiğin her yemek krallığın Ramazan Bayramı çadırı seviyesi arttırmaya yardımcı olacak. Etkinlik görevlerini tamamlayarak ziyafet aşaması için Ramazan Bayramı biletleri ve diğer ögeleri kazan. Ziyafet aşamasına geldiğinde ise bu aşama muhtemelen bayramın birinci günü olacak. 1. Bu aşama sırasında haritada Ramazan Bayramı çadırları belirlenecek. Diğer valilerle birlikte yemek yemek için bir kıta gönder. 2. Bir Ramazan Bayramı çadırında yemek yemek 30 dakika sürer ve bir Ramazan Bayramı bileti harcanır. Ödüller, ziyafet aşaması sırasında bir Ramazan Bayramı çadırında her yemek yediğinde rastgele kalitede bir Ramazan Bayramı sandığı alacaksın ve bu sandık değerli ödüller içerecek. Ramazan Bayramı çadırında ne kadar çok yemek yersen daha yüksek kalitede bir sandık alma olasılığı o kadar artar. Önemli uyarılar: bir hazırlık aşaması sırasında günlük olarak edinilebileceğin malzeme miktarına bir sınır vardır. 2. Etkinliğin son 30 dakikasında Ramazan Bayramı çadırına yemek yemesi için kıta gönderemezsin. Yemekler şunlar arkadaşlar. Malzemeler de bunlar şu an için.
Evet, görevlere gelecek olursak da ben bunlardan iki tanesini yaptım. Bir gün giriş yap ve Krallığın Ramazan Bayramı çadırı seviyesini ikinci seviyeye çıkar görevlerini yaptım. Şimdi şu üçüncü seviyeye de çok yakınım. Bununla beraber ikinci, dördüncü, altıncı ve 10. ve 14. yemek pişirmişimizde de yine ödül veriyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim şu verdiği ödülleri açmaya, Ramazan malzemesi sandığını açmaya. Evet, bir açalım, bakalım neler gelecek. Yine güzel, bakalım kaç tane yemek yapabileceğiz. Mesela bunu güzel yapabiliyormuşuz. Şimdi bağış yapa bastığımız zaman ne olacak? Evet. Güzel. İlk yemeğimizi pişirmiş olduk herhalde. Güzel. Bunu yapamıyoruz şu an için. Bir de diğerine bakalım. Diğerini de yapamıyoruz. Bir tane yemeğimizi yaptık en azından. Peki ne istiyor? Biber. Diğeri ne istiyor? Diğeri de tavuk istiyor. Şimdi bize fazla tavuk ve pirinç istiyor. Bir şu şeyden biz biber alalım. Bir biber takası yapalım. Şu ne? Havuç. Nohut. Yok. Biber diyelim. Ha. Takasa başla diyelim. Evet. Aramam biber olacak. Takas da o olacak. Onayla. Ha, iptal diyelim. Biraz şey olmuş. Ben bunu iyice araştırıp ondan sonra bakayım arkadaşlar. Bu aşamayı bir geçelim. İkinci olarak da size şehrimindeki genel gidişatı göstereceğim. Belediye binamı 16. seviye yaptım. Şu anda 17. seviyeye yükseltmeye çalışıyorum hastaneyi arkadaşlar.
Yani karanlık çağa girdik ve T3'ler açıldı. T3 askerleri ve şöyle göstereyim. İlk T3 askerim 2 gün sonra araştırması bitmiş olacak ve ilk olarak piyadeleri T3 olarak basmaya başlayacağım. Zaten T2'lerin tamamını açmıştım. Tabii ki şu andaki benim en büyük hedefim T4 açmak. Çünkü T5 bayağı bir uzun sürecek açması. Ama T4'ü tahminime göre hani 2 ay içerisinde araştırmalarını falan bitiririz gibime geliyor arkadaşlar. Bu arada tabii o 10 günde 1 milyon olma olayı da tabii ki geçti. Biraz daha fazla aktif olmam gerekiyordu. Fakat bazı işlerim vardı. O yüzden çok aktif olamadım. Bu seviyede kaldık. Hani 853 bin güçte kaldık. Fakat hani yine umudumuzu hiçbir zaman kaybetmiyoruz. Ve aynı şekilde hedeflerimize gidiyoruz. Şu anki yeni hedefim 20 gün içerisinde BD binasını 21. seviye yapmak arkadaşlar. Yeni hedefimiz bu. 20 gün içerisinde 21. seviye yapacağız. Çünkü artık hızlandırmamız yok. O yüzden de tabii ki birazcık daha yavaş ilerleyecek inşaatlar. Arkadaşlar, evet, şimdi videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Fakat daha öncesinde size kısa hatırlatmalarım olacak. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.